one place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de günün ritmi devam ediyor. Saat on bir yirmi dört ve piyasalar tarafında sakin ama dikkat çekici bir hava var. Kripto Tendencia'ya göre küresel enflasyon beklenenden daha hızlı bir şekilde soğuyor. Son veriler fiyat artış hızının piyasanın tahmin ettiğinden daha erken yavaşladığını gösteriyor. Bu tablo özellikle merkez bankalarının faiz tarafında daha temkinli ve esnek adımlar atabileceği beklentisini güçlendirmiş durumda. Enflasyonun düşüşe geçmesi riskli varlıklar için genelde nefes alma alanı demek. Kripto piyasasında da bu haber uzun süredir baskı altında kalan yatırımcı psikolojisini bir miktar rahatlatmış görünüyor. Ancak burada altını çizmek gerekiyor. Enflasyonun düşmesi tek başına her şeyin güllük gülistanlık olacağı anlamına gelmiyor. Talep, istihdam ve jeopolitik başlıklar hala masada ve yönü belirlemeye devam ediyor. Şimdi asıl soru şu. Enflasyon gerçekten kalıcı şekilde kontrol altına alındıysa, sence bu durum Bitcoin ve diğer kripto varlıklar için yeni bir yükseliş döngüsünün kapısını aralar mı? Yoksa piyasalar biraz daha net sinyal mi bekler? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik ve ekonomi evreninde kal. Bu haberin ardından tempoyu biraz yükseltiyoruz. Sırada ritmiyle seni yakalayacak bir parça var.
One name, one place, BlockTube dot T V.
Charts going crazy.